Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte internetten nasıl kolayca para kazanabilirsiniz onu anlatacağım. Bunun hakkında arkadaşlar bilmediğiniz muhtemelen 5 video çekmiştim. Oradan da izleyebilirsiniz. 3. sırada. Onun dışında arkadaşlar şimdi bu çok basit bir yöntem. Ancak bu göstereceğim. Bu arada şu niye açılmadı? Kapatıp tekrar açalım. Göstereceğim yöntem. Şunu da kapatalım. Kötü gözükmesin. Göstereceğim yöntem arkadaşlar şu demek. Yani göstereceğim yöntemde gününe göre 1 trilyona kadar çıkabilirsiniz. Mesela bu yani göstereceğim görevi şimdi söylemeyeyim, spoiler olmasın. Yani sonra doğru söyleyeyim. Şimdi eğer buralarda arkadaşlar konuşacağım, sıkılırsanız ilerletebilirsiniz. Bu arkadaşlar söyleyeceğim yöntem gününe göre değişen bir yöntem. Yani paranız gününe göre değişecek arkadaşlar. Ve büyük bir site yani böyle küçük bir site de değil yani güvenmeyeceğiniz kadar. Yandex Toloka yani koskoca Yandex. Yani bunun için arkadaşlar iki türlü şey öneriyorum. Öncelikle Yandex Toloka'ya girmeniz için Google'a bir girmeniz lazım. Yanlış yazdım. Sonra Google'a girdikten sonra Google'a Yandex görevlerim yazacaksınız. Bu virüsüz bir şekilde girecek arkadaşlar. Ardından Yandex Toloka çıkacak. Bak şuradan da tamamlanmasını inceleyebiliyorsunuz. Bir geri sayfadan. Şöyle hatta direkt göstereyim ben. Aynen. Kardeşim bir geri gel. Bu biraz geç açılıyor. Ben hemen açıldıktan sonra geleyim diyecektim. Direkt açıldı. Yandex Toloka şudur mesela bakın. 10 dolar demek günümüzde 40 kuruş demek. Ortalama olarak. Bu 40 kuruşu bir günde kazanmak demek ise büyük bir elde etmek demek. Peki bu Yandex diyeceksiniz ki yani bize görevler veriyor ancak kendi yani batmıyor mu? Yani beleşten para kim verir ki diyeceksiniz. Ki Yandex verdiği görevleri Yandex'le ilgili veriyor. Yani şöyle veriyor. Yandex'in yani sitesindeki mobil uygulamaları falan size indir diyor. Buradan da doğrulatıyor. Eğer indirseniz burada yazan para geliyor. Peki hepsi 10 dolar mı? Tabii ki de 2 dolara kadar inebilen bir bütçesi var. Bunu toplam 7 lirada çekebiliyorsunuz. Buradan yani her şeyinizi ayarlayabiliyorsunuz ve büyük bir site olduğundan dolayı kolayca da çekebiliyorsunuz. Türkçe destekliyor. Bu güzel bir şey. Yani bir görev seçin. Burada mesela okuyor falan. Güzel bir şey. Yani bu şekilde ücretlerini alabiliyorsunuz. Şimdi direkt Yandex'te ben niye Google'dan girdim derseniz, Google'dan girerseniz arkadaşlar yani şu anda mesela varsa Şöyle diyeyim ben size. Olan paranızı daha kolay çekebilmek için, çünkü Google daha büyük bir site. Bak direkt Türkiye Eskişehir diye bize vermiş. Bakiyemde şu anda 0 TL var. Ve buradan da Yandex Money, PayPal, Privant ve Papara. Türkiye'de sadece Skrill var. Skrill. Yanlış okumuş olabilirim. Skrill diye hatırlıyorum. Yani buradan çekebiliyorsunuz mesela kaydet dersek direktman burada size SMS doldurma olarak yapar. Yani bir kod falan gönderir, böyle şeyler yapar. Videom bu kadardı arkadaşlar. Bu arada mesaj geldi telefonuma. Videom bu kadardı arkadaşlar. Burada görüşmek üzere. Kolay para kazanmak için Yandex olayı tercih etmeyi unutmayın. Bay bay.